Adı ÖZMENBEY, iki bin yirmi iki yılının altmış yedinci tayı. Doğum tarihi yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki. Babası Turbo, anası Ahsen Hanım. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli beş santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş altı santimetre, incik çevresi ise yirmi santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Selcan Hatun ve Aydın Tay isimli taylarla ana baba bir, Kardeş Can, Derya Ateşi, Demir Berke, Megastar, Eparven, Çakmakşah, Cancaner, Şahin Mahmut, Tanışık ve Kathan isimli taylarla babadan kardeştir.